Yalancı olma diyor imam. Şimdi sen diyorsun ki ben Allah'tan korkuyorum. Ve sen Allah'tan korktuğunu söyleyen sen, insanlardan bir sıkıntılı bir mesele gelecek gibi düşünerek ya bunu yapmazsam o bana şöyle yapar diyerek insanlardan korkuyorsun. Hani sen Allah'tan korkuyordun? Bütün insanları ve bütün hayvanatı Allah yaratmadı mı? Onun izni olmadan hiçbir şey yapamazlar değil mi? Bizim itikadımız, inancımız böyle. Yeryüzünde bir toz zerresi dahi Allah'ın izni olmadıkça hareket etmez ayetine iman ettik mi biz? Toz zerresi bile onun izni olmadan hareket etmezse benim bazı insanlardan çekinceliğim, korkmam Allah'ın izni olmadıkça o bana zarar veremez demektir. Toz, insan tozdan daha değerli bir varlık. Toz bile onun izni olmadan hareket etmiyorsa Allah izin vermezse o kişi bana zarar veremez. Şimdi ben namaz kılıyordum bu zamana kadar ama şimdi büyük bir şirkete girdim, önemli bir şirket. Bu şirkette namaz kıldığım görülürse patron benim yolumu tıkar. Kademe atlayamam. Bir üst kademeye geçemem. Kendi kendimin kariyerine zarar veririm. Bu yüzden namazları burada askıya aldım. 45-50'ye gelince emekli olacağım zaten. Kazaya başlarım. Kimden korktu? Adamdan, patrondan, müdürden, ustabaşından artık neyse. İnsandan korktu. Ve korktuğunu iddia ettiği Allah'ı arka plana attı. Sen kuldan, tuvalet yapmak zorunda olan, uyumak zorunda olan ve yemek yemek zorunda olan kuldan korktun. Kariyerine zarar vermesin, sekteye uğratmasın diye namazı terk ettin. Biri seni tehdit ediyor, hemen korkuyorsun diyor. Hani Allah'tan korkuyordun diyor imam. Münafıklık ahlakı. İnsanlar sana bir şey yapamaz. Cin tayfasından çekinme, sana zararları dokunmaz. Cin taifesi vardır biliyorsunuz. Allah Teala Hazretleri onları da bizim gibi sınav etmiştir. Sahabilerin deyimine göre insanlardan 2000 sene önce dünyaya geldiler. Allah Teala tarafından yaratıldılar ve sınav edilmeye devam ediyorlar bizim gibi. Ama sayıları bizden çok çok fazla, ömürleri bizden çok uzun ve latifler. Biz göremiyoruz, onlar bizi görüyor. Ahirette Allah izin verirse tam tersi olacak. Biz onları göreceğiz, onlar bizi göremeyecekler. Şimdi cin taifesinden çok korkan insanlar var. 5 vakit namaz kılıyor, hacca gitmiş. Herhangi birisi, bir sahte cinci, bir sahte hoca buna dediği zaman sana cinleri musallat etmişler. Kabile gelmiş oğlum sana. Aa, ne diyorsun abi? Kabile gelmiş sana. Bu bir büyü yapmam lazım sana. Başka bir kabileyi sana memur etmem lazım. Seni buradan kurtarmam lazım. Yap Allah için be. Tamam, 10 bin lira yatır. Allah için. Hani Allah içindi? 10 bin lira yatır, ben benim kabileyi sana musallat edeceğim. Onlarla çatışacaklar, sen rahatlayacaksın. Hepsinin bir kabilesi var.
Ya Allah size hidayet versin. Cinlerden korkma diyor. Cinlerin sahibi kim? Allah Teala Hazretleri. Allah izin vermedikçe nefesleri sana değmez. Hiçbir şey yapamazlar. Yaratılışımızla beraber kafire de Müslümana da Allah Teala bir zırh yaratmıştır. Cin taifesinin görebildiği bir zırh. Temas edemezler, dokunamazlar. Ne zamana kadar? Sen o zırhı küfrünle, gıybetinle, içkinle, kumarınla, zinanla yırtana patlatana kadar. Sen patlatırsın günahlarınla o zırhı, zırh kalkar. Artık açık hedefsindir. Şeytanlar, cinler sana çok kolay bir şekilde musallat olurlar. Kur'an ayetiyle bunu teyit edeyim. Mevla Teala Hazretleri şeytandan bahsederken bize diyor ki, şeytan ancak kendisini veli edinenlere zarar dokundurabilir, zarar verebilir. Veli edinenler ne demek? Veli demek dost demektir Arapça. Dost. Evliya tabiri var Türkçemizde. O evliyadandır. Yani Allah'ın dostlarındandır diye bazı insanlar hakkında bunları söyleriz. Bismillah. Şimdi o iblis, şeytan, ebedi yaşam kendisine verilmiş varlık, güçlü, zeki, alim, uykusu yok, tehlikeli fakat hiçbir zararı dokunmaz diyor Kur'an'da Mevla Teala Hazretleri. Ancak onu dost edinirsen zararı dokunur. Sen o iblisi dost edinirsen bütün zırhı üzerinden kaldırırsın ve o iblis seni asla gitmem dediğin pislik hanelere götürür. O iblis başka iblis arkadaşları sana musallat eder. İki ayaklı iblisleri, şeytanları sana arkadaş eder, dost eder ve asla gitmeyeceğim, gitmem dediğin yere gidersin. Asla yapmam dediğin fiili, günahı işlersin. Ya ben böyle bir adam değildim dersin ama o günahı işlerken kendini bulursun. Neden? Çünkü şeytanı dost edindin. O şeytan ancak kendisini dost edinenlere bela verebilir, musibet ve sıkıntı verebilir. O zaman sen ne yapacaksın? İspat edeceksin. Allah'ım bu şeytan, sen şeytan hakkında sizin apaçık düşmanınızdır dedin. Ben de buna iman ettim. Bu şeytan benim düşmanımdır. Şahit ol ya Rabbi. Onun sözüne gitmeyeceğim, onu kendime dost edinmeyeceğim. Ben ancak salihleri ve sadık kulları kendime dost edineceğim. Dediğin zaman safını, sınıfını belli etmiş olursun. Zırhın delinmez. O zaman şeytan sana zarar veremez.